Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle kum boncuktan yapmış olduğum kolye ucu ve küpe yapımını paylaşacağım. Malzemelerimizi sayalım. Kırmızı kum boncuk, beyaz kum boncuk, boncuk ipi, boncuk iğnesi, makas, küpe aparatı, zincir, klips, halka ve pense. Kolye motifimizi yapmaya başlayalım. otuz üç tane beyaz boncuğu ipimize dizdik. En baştaki beyaz boncuğun içinden iğnemizi geçirip halkamızı oluşturuyoruz. Halkamızı biraz böyle bol tutmamız gerekiyor. İkinci sıramızda iki tane kırmızı boncuk alıyoruz. İki tane beyaz boncuk atlayıp üçüncü boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. İkinci sıramızı bu şekilde bitirdik. Üçüncü sıramıza başlayalım. İki tane kırmızı boncuğun birincisinin içine iğnemizi geçiriyoruz. Bu iki kırmızı boncuğun arasına bir adet kırmızı boncuk geçiriyoruz. Aradaki beyaz boncuğun üzerine bir adet beyaz boncuk. Bu şekilde üçüncü sıramızda örüyoruz. Üçüncü sıramızda bu şekilde bitirdik. İpimizi kırmızı boncuğun içinden geçirerek bir üst sıraya taşıyoruz. Dördüncü sıramıza başlayalım. Araya bir adet kırmızı boncuk geçiriyoruz. Beyaz boncuğun içinden iğnemizi geçirdik. Sağına ve soluna birer tane kırmızı boncuk geçiriyoruz. Dördüncü sıramızda bu şekilde örüyoruz. Dördüncü sıramızda bu şekilde bitirdik. İpimizi şu kırmızı boncuğun içinden geçirerek bir üst sıraya taşıyoruz. Beşinci sıramıza başlayalım. Burada araya bir adet beyaz boncuk geçiriyoruz. Bu araya iki adet kırmızı boncuk geçiriyoruz.
Beşinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. Beşinci sıramızda bu şekilde bitirdik. İpimizi beyaz boncuğun içinden geçirerek bir üst sıraya taşıyoruz. Altıncı sıramıza başlayalım. Bu araya bir adet beyaz boncuk geçiriyoruz. İğnemizi iki tane kırmızı boncuğun içinden de geçiriyoruz. Tekrar araya bir adet beyaz boncuk. Altıncı sıramızda bu şekilde örüyoruz. Altıncı sıramızda bu şekilde bitirdik. İpimizi beyaz boncuğun içinden geçirerek bir üst sıraya taşıyalım. Yedinci sıramıza başlayalım. Bu araya üç adet beyaz boncuk geçiriyoruz. üç tane beyaz boncuk aldık. Araya geçirdik. Buradaki üç beyaz boncuğun içinin hepsinden iğnemizi geçiriyoruz. Yedinci sıramızda bu şekilde örüyoruz. Yedinci sıramızda bu şekilde bitirdik. Sekizinci sıraya başlayalım. İpimizi şu ortadaki boncuğun içinden geçirene kadar beyaz boncukların içinden geçiriyoruz. Buraya halkayı takabilmek için bir yuva oluşturacağız. dört adet beyaz boncuk geçiriyoruz. dört tane beyaz boncuğu aldık. Tekrar ortadaki beyaz boncuğun içinden geçiriyoruz. Kuvvetli olsun diye tekrar iğnemizi dört boncuğun içinden geçirdim. Böylelikle halkayı takabilmek için yuvamızı oluşturduk. İpimizi şu ilk sıraya gelecek şekilde aralardan geçiriyoruz. sekizinci sırada yuvamızı oluşturmuştuk. İpimizi aralardan geçire geçire şu birinci sıraya kadar getirdim. İki kere birinci sıranın içinden dolandırdım. İki ipin ucunu bir araya getirip düğümledim. Kolye motifimizi bitirmiş olduk. Arkadaşlar, kolye motifimizi otuz üç tane beyaz kum boncukla başlamıştık. on bir tane yaprak oluşturduk. Küpe motifimizi yaparken de yirmi bir tane beyaz kum boncukla başlıyoruz. yedi tane yaprak oluşturuyoruz. Örgüsü tamamen aynı olduğu için yapımını paylaşmayacağım. Bu örnekte arkadaşlar istediğiniz kadar büyütüp istediğiniz kadar küçültebileceğiniz bir örnek. Aparatlarımızı yerleştirdik.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.